iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki eğitim öğretim yılının birinci dönemi sona erdi. Yurt dışında Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı okullarda da karne heyecanı yaşandı. Bakü Türk Okulu Lisesi'nde karne heyecanının yanı sıra ödül heyecanı da vardı. Akıl ve zeka oyunları yarışmalarında başarı elde eden öğrenciler okulun son günü düzenlenen törenle ödüllerini aldı.
Okullar yarı yıl tatiline başladı. iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki eğitim ve öğretim yılı ilk döneminin son gününde okullarda karne telaşı vardı. Veliler ve öğrenciler ilk dönemin son gününde okullardaki törenlerde hazır bulundu. Ancak sadece karne heyecanı yoktu.
Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı Bakü Türk Anadolu Lisesi'nde gerek karne heyecanı gerekse de akıl ve zeka oyunları finali ödül töreni heyecanı yaşanıyor. Öğrenciler karneleriyle birlikte e, kupalarını da alıyorlar.
Bakü Türk Anadolu Lisesi'nde iki hafta süren akıl ve zeka oyunları turnuvası sonrası ödül töreni düzenlendi. iki bin on dokuz yılından bu yana her yıl düzenlenen ve bin sekiz yüzün üzerinde öğrencinin katıldığı etkinlikle çocukların kişisel gelişimiyle salgın şartlarında okula devamlılığı sağlamak hedeflendi.
Bu yarışmalardan çok daha önemlisi aslında çocuklarda bir karakter inşasına katkı sağlıyor olması. Ne demek bu? Bu süreçte çocuklarda ekip ruhu, disiplinli çalışma, okulla ilgili aidiyet duygusunu geliştirme, özgüven, daha önce hiç farkına varmadığı yetenekleri ortaya çıkarma gibi birçok çarpan etkisi var bu yarışmaların. Teknolojiden, dijital dünyadan uzaklaşarak çocukların yüz yüze oynayabileceği oyunların değerini onlara kavratmaya çalışıyoruz.
Gençler de gelenekselleşen yarışmalardan memnun.
Bu okul e, sadece bizim derslerimiz konusunda değil de aynı zamanda geleceğimiz konusunda, aynı zamanda e, akıl ve zeka oyunlarında kendimizi daha çok geliştirmemiz konusunda çok yardımcı oldu.
Böyle bir mekanda herkes mangala, Rubik küp, satranç, sudoku yaparken ya ben de sevindim. Yani herkes yani rekabet etmektense yani sosyalleştikleri için ben de mutlu oldum.
Rubik Küp yarışmasına katıldım ve gerçekten burada olmak güzel bir deneyim benim için.
Final yarışlarının ardından dereceye giren öğrencilere hediyeleri verildi. Öğrenciler karneleriyle birlikte kazandıkları ödüllerle yarı yıl tatiline gitti.